Merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Şimdi sesi bir ayarlamaya çalışacağım.
Hı hı.
Sesimde ve görüntümde bir sıkıntı var mı Elif?
Hayır, normal geliyor.
Tamam, süper. Bu arada Elif mi Şeyda mı? <laughs> Elif diyorum.
Her şey.
Tamam, teşekkür ederim. Şöyle yapayım. Aslında bayağı da bir izleyicimiz geldi ama bekleyelim mi? Hemen başlayalım mı? Nasıl yapalım bilemedim. Biz yavaştan başlayalım istersen.
Tamamdır.
Benim sorularım da hazır burada.
Hı hı.
Bu arada nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim. Sınav haftası başlıyor. Biraz yoğunluk var.
Aa, geçmiş olsun.
Onun dışında hemen iyiyim. Siz nasılsınız?
<laughs> Ben de iyiyim.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Elif, şimdi biz seninle biraz tanışma fırsatı bulduk aslında. <laughs> Yani çok böyle tanıştık da diyemem ama hem buradaki katılımcılar hem de ben merak ediyoruz.
Hı hı.
Bize biraz kendinden bahseder misin?
Tabii bahsedeyim. Ben Elif Şeyda, 20 yaşındayım. Hacettepe Üniversitesi'nde Amerikan Kültürü ve Edebiyatı okuyorum. Genel olarak edebiyat sever bir insanım. O yüzden <laughs> bölümüne uyuşan da bir insanım.
Çok güzel.
Evet, bu şekilde. <laughs>
<laughs> Peki biraz da biz aslında senin deneyimlerini merak ediyoruz. Yani bu zaten toplantıyı yapma ana hedefimizden birisi de bu. Biz Erasmus Boomers ekibi olarak ben de biraz kendimizi tanıtmış olayım.
Hı hı.
Biz de hani bu tür projelere, senin gittiğin projelere, Erasmus projeleri, bu projelere katılmış ya da katılacak olan gençlere aslında bir danışmanlık gibi düşünebilirsin. Yani onlara tecrübelerimizden bahsederek aslında önlerini açmaya çalışıyoruz. Bizim yaşadığımız zorlukları yaşamasınlar diye. Aslında kendi bilgi birikimimizi aktarıyoruz, deneyimlerimizi aktarıyoruz. Bu şekilde bizim de amacımız ekip olarak bu. O yüzden bize senin deneyimlerini dinlemek için bugün <laughs> seni davet ettik. Sen de bizi kırmadın. Bunun için ayrıca teşekkür ediyorum sana. O zaman ikinci sorumla devam edeyim.
Hı
Erasmus Plus programıyla sen aslında bize biraz oradan da bahsedebilirsin. Eğitim kursuna gitmiştin sanırım Finlandiya'da.
Hı hı.
Nasıldı süreç? Yani nasıl tanıştın? Neler yaptın? Bizden biraz çok kısa bahsedebilir misin? Çünkü sorularım detaylandırılacak.
Hı.
Ama şöyle nasıl tanıştığınla ilgili bize kısa bir özet söylersen çok güzel olur.
Tamam. Olur tabii ki. Bir kere ben dil bölümü mezunuyum.
Hı hı.
Yani dil alanında çalışmak istiyorum. Bölüm de o şekilde zaten. O yüzden Erasmus Plus projelerine de hani Erasmus'un kendisine de ilgi duyduğum bir alan zaten.
Hı hı.
Şimdi çevremden duyduğum böyle şeyler vardı. Erasmus programları hakkında. Başvuru olarak devam etti. Hani klasik adım olarak.
Evet.
Sonrasında kabul görünce biz Türkiye'den giden arkadaşlarla beraber bir grup kuruldu. Biz o şekilde Türkiye ekibi olarak hani iletişim halinde kaldık gidene kadar Finlandiya'ya.
Hı hı.
Tek hani bir dil konusunda biraz emin değildim. Hani çok çünkü bir pratik yapma şansım olmuyor.
Hı hı.
Benim ilk deneyimimde, ilk Erasmus Plus deneyimimdi bu Finlandiya. O yüzden hani biraz endişeler vardı tabii ki. Ama bu şekilde hani o amaçla hani Erasmus bir deneyimlemek istedim tekrardan hani bir şey, yeni bir adım olarak.
Evet. Ya seni çok iyi anlıyorum çünkü özellikle dil bariyeri herkeste bir ilk önce bir çok korkutuyor. <laughs> Diyor farklı bir ülkeye gideceğim acaba nasıl bir şey olacak falan diye böyle illaki bir süreç yaşıyor yani bütün öğrenciler ya da diğer katılımcılar da hani yaş fark etmiyor.
Evet. Hı hı.
<laughs> Herkes bu konuda bir şey tereddüt ediyor yani. O konu seni çok iyi anlıyorum çünkü ben de ilk gittiğimde aynı şekilde düşünüyordum.
Evet.
İşte dilim yok falan nasıl olacak diye böyle bir tedirginlik vardı mutlaka.
Hı hı.
Ama dediğin gibi hani grup kuruluyor, diğer arkadaşlar yardımcı oluyor.
Evet.
Yani bir şekilde dengeleniyor yani o tereddütler <laughs> artık yerini eğlenceye bırakıyor. <laughs> Güzel vakit geçiyor diye düşünüyorum.
Hı
Bakalım senin nasıl geçti? Şimdi sorularımı soracağım. Bu programa katılmadan önce beklentin neydi? İşte karşılandı mı? Yani nasıl geçti senin için?
hı. Ya benim için tekrardan söylediğim gibi dil aslında benim temel olarak endişemdi.
Hı hı,
Ve şöyle baktığım zaman bizim dört ülke vardı katıldığım projede.
hı hı,
Finlandiya, Ermenistan, Gürcistan ve Türkiye'ydi.
hı hı.
Bütün katılan arkadaşlarla iyi bir iletişim kurabildik. Hani ve bir anda öyle arkadaş olabildik. Samimi bir ortam oldu. Hani bu kadar çabuk kaynaşmayı beklemiyordum. O beni çok mutlu eden bir taraf oldu. Böyle hep beraber bizim bu bahçe gibi bir yer vardı kaldığımız yerde. Hani akşamları ateşini yakıp eğlendiğimiz, beraber muhabbet edip oyunlar oynadığımız bir zamanımız oldu.
Hı hı.
O yüzden hani o anlamda çok şanslı olduğumu düşünüyorum.
Ya bayağı keyifli geçmiş yani o zaman senin için.
O şekilde. Evet, evet.
<laughs> Peki bir beklentin var mıydı? Yani ne bileyim işte gittiğimde hani bu projenin bana şunu katmasını bekliyorum dediğin, yani beklentiyle alakalı bir yorumun var mı?
Hı hı. Şöyle, proje gitmeden önce proje hakkında bilgi alıyoruz. Hani bir bilgi olarak bize nasıl bir proje olduğu belirtiliyor.
Hı
İlk olarak hani bir Erasmus projesine hiç gitmediğim için nasıl olur bilemiyordum aslında.
hı.
O yüzden bir belirsizlikle gittim. Hani herhangi bir şu şekilde olur, bu şekilde olur gibi bir düşünceye sahip değildim. Ama aslında beklediğimin daha daha üstünde oldu diyebilirim.
Nasıl?
Verilen eğitim olsun. Evet, verilen eğitim olsun. Aldığımız eğitim hani öğretmenler olsun açıklayıcıydılar.
Hı.
Aynı zamanda hani hem uygulamalı bir şekilde anlatım olunca daha da iyi aklımızda kaldı.
Evet.
O şekilde yani beklentinin üstündeydi.
Ya bu Erasmus Plus eğitim programları özellikle benim de çok keyif aldığım, hem yani süre anlamında çok iyi, hem hani deneyimli insanların oluyor olması çok güzel.
Hı hı.
Yani aslında bir network de, yani çok güzel bir network de sağlıyor.
Hı hı.
Bu özellikle ESC kısmı için bir yorumda bulunacağım. Beklenti kısmını özellikle bu yüzden sordum.
Evet.
Bir arkadaşımla konuşmuştuk. Bana şey demişti, hani gönüllülük vesaire hani esasa alındığı için
Hı hı.
şey düşündüm dedi, hani gittiğim yerde çöp topluyorum <laughs> diye düşündüm demişti mesela. Ama sonradan gönüllülüğün aslında öyle bir şey olmadığını öğrendim falan demişti. Bu beklentiler o yüzden benim için çok önem arz ediyor.
Doğru.
Yani komik hikayeler çıkabiliyor bazen böyle şeylerde. Peki bu programa katılmadan önce yani nasıl bir faaliyetle karşılaşacağını sanırım size bilgi verildi değil mi?
Hı hı.
Yani hani eğitim kursunda şu konularda eğitim alacaksınız, işte şuna yönelik, şu konuya yönelik eğitimler verilecek vesaire diye size illaki söylenmiştir.
Evet. Evet.
Peki bundan yani neler yaptınız? Mesela senin gittiğin program nasıl bir programdı? Hangi konuyu ele aldınız? Bize biraz da bundan bahseder misin?
Tabii hemen bahsedeyim. İlk olarak bizim gittiğimiz program dediğim gibi Finlandiya'da yapılan bir programdı. Bu programın aslında amacı özellikle genç insanları, gençlerimizi bir proje geliştirmeye amaçlamak, hani onları bu yönde itmek ve bir projeye dahil etmek amacıyla yapılan bir projeydi. Hani bu insan gençlerimizi projeye katılımcı olarak eklemek, katılımcı olarak cesaretlendirmek ve bu kapsam içerisinde katılımcılığının ne olduğunu, bir katılımcının haklarının ne olduğunu ve bu katılımcı olmanın adımlarını aslında biz öğrendik temel olarak.
Hı hı.
Bunları öğrenirken uygulamalı eğitimler de yaptık. Bir gün Turku ziyaretinde bulunduk. O sırada da gençlik merkezlerine gittik Finlandiya'da. Ve oradaki gençlerle sohbet etme şansımız da oldu.
Evet.
Hani bir etkileşim içinde de öğrenme yapmış olduk. Aynı zamanda Dediğim gibi dört ülke arasında olduğu için gruplara bölünüp sunumlar yaptığımız derslerimiz de oldu. Hani böyle kocaman kağıtlarımız vardı, kalemlerimiz, renkli kalemlerimiz.
Hı hı. Evet.
Onlarla beraber evet bir hani sunum tahtası yapar gibi yazılar yazıp böyle şekiller çizdiğimiz, sunum yaptığımız derslerimiz de oldu. Aslında hem etkileşimli hem uygulamalı öğrenme şekliyle devam etti. O yüzden hem etkili ve hem de anlaşılır hem de eğlenceli bir program oldu. Proje oldu.
Sevindim senin adına yani çünkü dediğim gibi yani bazen bazı katılımcılarda hani eksiklikler olabiliyor.
Hı
İşte yani daha doğrusu talep ettiği şeyi bulamayabiliyor. Ama senin hani beklentini karşılamış olması, bu kadar güzel vakit geçirmiş olman, hani aldığın eğitimlerin verimliliği çok güzel senin adına çok sevindim gerçekten.
hı. Teşekkürler.
Peki bu kadar güzel olumlu şeyden bahsetmişken şöyle bir soru sorsam. Seni en çok mutlu eden şey neydi programda?
Mutlu eden. Aslında ben arkadaşlıklar demek <laughs> istiyorum.
<laughs>
Farklı yerlerden farklı kişilerle tanışıp sohbet etmek bence insanın bir perspektifini genişletiyor.
Evet.
Ve hatta şu anda hala iletişimde olduğum kişiler de var hani o grup içerisinde. Ve böyle hani kendini iyi hissediyorsun insanlarla konuşmak, sohbet etmek de kendini iyi hissettiriyor. Ya ben bu yönü daha çok sevdim aslında.
Ya çok güzel bir noktaya değindin. Bizim de aynı şekildeydi. Yani hani arkadaşlıklar gerçekten çok farklı oluyor.
Hı hı.
Hani bir anda dünyanın her yerinden arkadaşın olabiliyor. Yani bu o kadar güzel bir duygu ki biz de konuşuyoruz arkadaşlarımla. Yani orada geçirdiğim vakit böyle ne kadar az bir süre olursa olsun hani bir hafta olsun işte 10 gün olsun falan. Çok kaliteli bir zamanmış gibi geliyor insana ve orada kurduğun dostluklar da devam ediyor yani illaki. Böyle kamp gibi aslında o şekilde düşünebiliriz yani bir kamp gibi <laughs> güzel vakit geçirilebiliyor. Sürekli iç içe olduğun, işte aynı saatte aynı yemek masasına oturduğun insanlarla bir müddet sonra oradan ayrıldıktan sonra sürekli görüşmeye devam ediyorsun.
Evet.
Bu da aslında çok güzel bir şey. Yani güzel bir noktaya değindin. Peki şöyle bir soru soracağım. 20 yaşında gitmişsin.
Hı hı.
İlla ki karşılaştığın büyük bir zorluk olduğunu düşünüyorum. Var mıdır?
Genel proje kapsamında mı yoksa tüm yolculuk dahil mi?
Tüm yolculuk dahil.
Ya ben havaalanlarında çok yoruldum şahsen. Yani aslında bence bu projelerin en yorucu kısmı da bu yolculuk kısımları zaten. Hani projeye vardıktan sonra her şey düzeliyor gibi ama o yol kısmı özellikle hani aktarma falan yapıyorsanız o biraz yoruyor.
Evet.
Ama hani o da böyle tuzu biberi gibi.
Ben seni çok iyi anlıyorum. <laughs> Yolculuk değil, yani yolculuğu da katma sebeplerimden birisi şu. Ben de ilk yurt dışına çıktığımda Macaristan'a gitmiştim.
Hı
Ve <laughs> yani yolculuğun kötü diyemem. Ama dil bariyeri dediğimiz bir şey var ya, hani ne soracağım insanlara, internet çekecek mi şöyle böyle.
Evet.
Yani buradan belki katılımcılarımız görebilir ama ben <laughs> havalimanında internete bağlandığımı düşünmüşüm ama bağlanmamışım falan, yani öyle saçma olaylar da yaşamıştım. Ve trenle yok pardon otobüste aktarma yapmam gerekiyormuş gideceğim yere.
Hı
Ama hiçbir bilgim yok. Nasıl gideceğim bilmiyorum. Artık böyle infopeki açıp insanlara hani İngilizce de bilmiyorlar. Yani Macaristan'da da çok İngilizce seviyesi yüksek bir ülke değil.
hı.
Şey yapıyordum öyle Infopek'te o gideceğim adresi yakınlaştırıp insanlara hani <laughs> sadece el işaretiyle böyle gösteriyorum. Hani <laughs> buraya nasıl gidebilirim? Allah'tan hani orada telefon numarası falan da vardı. Dedim hani buraya haber verebilir misiniz falan. Artık bir şekilde anlaşmaya çalışıyoruz.
Hı
Böyle internetsiz kullanabileceğim uygulamaları Allah'tan hani daha öncesinde aklıma getirmişim. Yani o tür araştırmayı yapmışım <laughs> ama geri kalan kısım çok eksik kalmış bende. Öyle bir hani küçük aksaklıklar yaşanıyor ya illaki yolculukta.
hı.
<laughs> O yüzden seni çok iyi anlıyorum. Peki benim şöyle bir sorum olacak. Bu tamamıyla kişisel. Finlandiya'yı nasıl buldun? Yani senin için ilk yurt dışı deneyimindi galiba, değil mi? Neler hissettirdi?
Evet, evet.
Yani Finlandiya nasıldı sence?
Ya şöyle, aslında bilinen bir şey var. Finlandiya soğuk bir yer ve insanları da soğuktur gibisinden. Hani ben bunun tam tersini gördüm aslında.
Ha, süper.
Bizim de internet sıkıntımız vardı. Evet, internette hani her yerde çekmiyordu internette aynı zamanda.
Hı hı.
O yüzden gideceğimiz yerlere de böyle hatta bizim elimizde harita vardı <laughs> böyle. Haritadan bulmaya çalışıyorduk. Yani zorlandık bayağı. İşte örneğin bir yere gideceğiz, otobüsü bulmamız lazım. Otobüs durakları da biraz farklıydı Finlandiya'da. Hani böyle bizim garlarımız gibi değil de böyle bodrum kata yapılmış garlar vardı.
Hı.
O yüzden hani bulamıyoruz. Alışveriş merkezinin altında yapılmış böyle. O yüzden insanlara sormamız gerekti çoğu zaman ve kime sorduysak hani böyle tabii istisnalar vardır ama kime sorduysak hani hepsi yardımcı olmaya çalıştı. Hatta bir kadın vardı. Dedi ki isterseniz sizi götürebilirim. Hani isterseniz telefonla haberleşebiliriz.
Ha, çok güzel.
Aynen öyle. Hani şaşırtıcı derecede yardımcı oldular. Hani ben şahsen gitmeden önce böyle biraz soğuk olurlar diye düşünmüştüm.
<laughs>
Ama işte tam tersi yani hiç beklediğim gibi değildi. İnsanları daha yardım etmeye istekliydiler.
Biraz ön yargılarını kırmış o zaman.
Evet evet aynen öyle.
Ya çok güzel. Yani bu yurt dışı deneyimlerinde genelde ister istemez bir ön yargı oluşabiliyor. Hani Avrupa insanına karşı da bu böyle.
Hı hı.
Çıkarken şey diyorsun işte kimsem yok bana kimse yardım etmeyecek falan diye düşünebiliyoruz ama ya ben Türkiye bile çok denk geldim.
Hı hı.
Yabancıları da hani böyle kötüsüne denk geldim diyemem. Yani gerçekten çok güzel dostluklarla döndüm oradan. Senin de bu şekilde hani ön yargını kırmış olması çok güzel bir şey.
Evet.
Çünkü ne zaman insanlarla bu yurt dışı meselesini konuşsak işte hani bu konuya çok takılıyorlar. İşte hani insanlar şöyledir, insanlar böyledir. İşte yolda ölsen kalsan sana hiç yardım etmezler falan. <laughs> Bu tür şeyleri duyuyorum. Ben de gülüyorum biraz hani kendimi gördüğüm için. O ön yargım benim de kırılmıştı. Yoksa benim de vardı yani.
Evet.
Peki çok genç bir yaşta gittin. Aslında ben de senin yaşlarındaydım. Yanlış hatırlamıyorsam 20-21 yaşındaydım. Bu deneyim sonrasında sana hayat, yani senin hayatında nasıl bir etkisi oldu? Neler değişti mesela?
Hmm. İlk başta daha çok yer görmek istedim. <laughs> Bu bir zaten bence genel bir şeydir, istektir. Ama hani yani bir kere Finlandiya'yı gördükten sonra Türkiye ile hani karşılaştırmaya başlıyorsun. Sonra başka bir yere gidince hani sürekli bir yer daha öğrenmek isteği arttı aslında teknik olarak.
Evet.
Sonrasında aslında yani dediğim gibi alanım da hani dil olduğu için bir de biraz da insanlarla hani haşır neşir olduğum bir bölüm. O yüzden hani daha fazla kültür tanıma isteğim arttı diyebilirim. Hani bunu kitaplardan olsun, filmlerden olsun, yüz yüze insanlarla olsun daha fazla farklı kültürleri öğrenme isteği arttı diyebilirim hayatımda.
Durduramadın, değil mi?
Evet.
<laughs> Bu güzel bir istek.
Yani sürekli arkadaşlarla konuştukça.
Ya motivasyon diyebiliriz aslında bu da.
Evet.
Sana çok güzel bir motivasyon vermiş bu deneyim.
Evet. Aynen öyle. Çünkü hani hiç düşünmediğin farklı şeyler ortaya çıkıyor hem konuştukça arkadaşlarınla. Böyle farklı kültürleri öğrendikçe daha ne çok şey varmış dünyada duygusu ortaya çıkıyor.
Evet. Ya çok sevindim senin adına. Peki çok kısa bize oradaki mesela eğer hatırlıyorsan bir uygulamadan bahsedebilir misin?
Uygulama şeyden bahsedebilirim. Dediğim gibi bizim bir gün Turku'ya götürdüler proje kapsamında.
Hı hı.
O gün de şöyle bir ödevimiz vardı. Bizi gruplara böldüler. Dediler ki Finlandiya gençleriyle bir röportaj yapın. Ve gençler kendi okuldaki ya da dışarıdaki projelerde ne kadar katılım sağlayabiliyorlar?
Hı hı.
Rahatça katılım sağlayabiliyorlar mı gibi soruları sormamızı istediler. Gün sonunda da bunu yine bir sunum şeklinde sunmamızı istediler. O günümüz bu şekilde geçti. Hani birkaç arkadaşım ve ben böyle gençler sokakta olsun mesela ya da alışveriş merkezinde olsun.
Hı hı.
Gençlerle konuşup sohbet edip hani nasıl bir projeleriniz, katılım sağlayabiliyor musunuz? Kendinizi projeler içinde rahat ve değerli hissediyor musunuz gibi sorular sorma imkanımız olmuştu. Bu çok aklımda kalan bir an oldu aslında. Çünkü bir sürü insanın bir sürü deneyimini öğrenip bir sürü farklı dediğim gibi perspektif yine görmüş oluyorsun. O yüzden farklı ve güzel bir deneyim oldu benim için.
Bu arada uygulama gayet güzel bir uygulamaymış. Çünkü Finlandiya eğitim konusunda gerçekten kendini çok geliştirmiş bir ülke.
Evet.
Ve sizin direkt gençlerle o iletişimi birebir kurmuş olmanız da eminim sizde çok daha farklı bir bakış açısı kazandırmıştır diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
<laughs> Peki, son bir sorum var sana.
Hı hı.
Gençlere tavsiyelerin nelerdir? Mesela gitmiş, bu süreçten geçmiş, bunu yaşamış, deneyimlemiş bir genç olarak kendi akranların veya gençlere neler söylemek istersin?
Hı hı.
Buradan neler iletmek isterdin?
Şöyle söyleyeyim. İlk başta bir kere kesinlikle önyargıların kırılması lazım. Nereye gidersek gidelim.
<laughs>
Çünkü beklediğimiz çok daha farklı şeylerle karşılaşıyoruz her seferinde. İkinci olarak benim biraz bir endişem ve korkum vardı açıkçası gitmeden önce. Hani nasıl olacak, nasıl yapacağım yabancı bir ülke. Ama bunun da bence tamamen yok sayılması lazım kendimizce. Hani bir korkuyu aşmamız lazım. Çünkü onlar da insan. Hani gittiğimiz yerler de insan. Aynı zamanda hani yeni bir yer görmenin heyecanını da yaşamaları lazım. Bu korku onun önüne geçmemesi lazım. Yani ben bu şekilde düşünüyorum. Hani o heyecana odaklanıp hani kendini korkuya kaptırmadan o anın tadını çıkarmak gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel şeyler söyledin bizim için. Gerçekten bu ön yargı konusunda da çok katılıyorum. Genel olarak hani Türkiye'de bu tarz şeyler yaşanabiliyor.
Hı hı.
Bu ön yargılar oluşabiliyor.
Hı hı.
Ama senin bunu kırmış olman, gitmiş olman, güzel deneyimlerle Türkiye'ye dönmüş olman çok güzel. Senin adına çok sevindim.
Teşekkür ediyorum.
Yani yaşın çok genç. Umarım daha nice projelere gidersin, nice ülkeler, nice kültürler görürsün. Yolun açık olsun. Teşekkür ederiz katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Kendine çok iyi bak. Tekrar katıldığın için teşekkür ederiz.
İyi akşamlar. Ben teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bay bay.